Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün kuş üzümlü ve limonlu cupcake'ler yapacağım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz bu tarifimi. Öncelikle kabımızın içerisine yumurtalarımızı, şekerimizi ve vanilyamızı ilave ediyoruz. Kekimizde yumurta kokusu olmaması için muhakkak vanilyayı bu esnada katıyoruz. Güzelce beş dakika kadar köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Sütümüzü, sıvı yağımızı ilave ederek tekrar karıştırıyoruz. Malzemeler kısmı bu videonun altında yazılı olacaktır. Oraya da göz atabilirsiniz. Unumun bir miktarını ekliyorum. Homojen hale gelene kadar karıştırıyorum. Kabartma tozumu ve kalan unumu da ekleyerek tekrar çırpıyorum. iki adet limonun suyu, bir adet limonun kabuk rendesi. Tekrar çırpıyorum homojen hale gelene kadar. Daha sonra kuş üzümümü ilave ederek tekrar karıştırma işlemi yapıyorum. Cupcake'lerimin üçte ikisi dolacak şekilde iç harcımdan koyuyorum. Bu tariften toplam yirmi bir adet cupcake elde ediyoruz. yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Harika, yumuşacık, puf puf kabaran cupcake'lerimizi sunumu hazırlıyoruz. Dokusu ve kıvamı bu şekilde. Tarifim bu şekildeydi. Eğer ki videomun sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.